Nesine TV'den tekrar merhaba. Orkun İnçer, Selay Aydın tekrar karşınızdayız. Cuma akşamı yine güzel maçlar var Euroleague'de. İlk maça başlayalım hemen. Saat 20'de Rusya'da CSKA Moskova Panathinaikos'u konuk edecek. Handikaplar yükseldi. 13.5'a çıkmış durumda, ilk yarı 7.5 sayılık handikap var. Burada tabii toplam sayı limiti 165.5. Şimdi işin içinde CSKA Moskova olunca toplam sayı limiti 165 falan görünce hani acaba bir üstüyorsun ama rakip Panathinaikos.
Hemen üste gidiyor. Panathinaikos'u görüyorsun. Bu sefer de elin alta gidiyor.
Rakip Panathinaikos. Bizim burada Sela ile ortak bir tercihimiz var. 13.5 sayılık handikapa rağmen, yani handikapın çıkmasına rağmen 11.5'tu ilk açıklandığında ikimiz de CSKA Moskova'nın kendi salonunda handikapı aşarak kazanmasını bekliyoruz. Ben şöyle söyleyeyim sana, CSKA Moskova'yı ben geçen sezona göre daha iyi buldum. Tamam, Galatasaray Odeabank maçı belki hani bunu söylemek için bir kıstas değil ama VTB Ligi maçlarında da bunu gördüm.
Bir kıstas değil bence.
Bir kere Nando De Colo, Teodosic inanılmaz bir şekilde takımı yönlendiriyorlar.
Geçen sene hiç bırakmamış gibiler.
Ve makine gibi bir takım halinde şu anda CSKA Moskova. Panathinaikos'un zaten bir koç sorunu var. Mike James'in sakatlığı takımı etkiledi. Yani ne olursa olsun Mike James'in olması hepimiz geçen sezon Vitoria'dan tanıyoruz. Takıma bir ivme kazandırabilirdi. Panathinaikos biraz karışık. Yani Olympiakos mağlubiyeti de biraz aslında bizi bunu gösterdi.
Arkasına zaten Pedulakis'i gönderdiler. En son bugün Pascual'la görüşmüşler.
Aynen öyle.
Hani ondan da bir sonuç alamamışlar. Şu anda koç krizi devam ediyor.
Koç sorun devam ediyor. Ben CSKA Moskova'nın net bir galibiyet almasını bekliyorum.
Aynı fikirdeyim. 11.5'tan değerlendirenler hani daha avantajlı tabii ki. CSKA Moskova ve Panathinaikos isimlerine baktığımızda 13.5 biraz korkutucu gibi geliyor.
Evet.
Ama CSKA Moskova'nın hani hiç geçen sezonu sanki devam ediyormuş gibi aynı şekilde oynaması. Ben bir de senin söylediğin oyunculara ilaveten Nikita Kurbanov faktörünü söyleyeceğim ki her şeyi yapan muhteşem, gerçekten hani ben çok nadir gördüm böyle şutu da çok iyi olan bir görev adamı.
Evet, doğru. Çok savaşıyor. Evet.
Ligde falan 4 numara için hani 4'te 4 üçlük atmak çok önemli bir şey. Son bir önceki maçta 4'te 4 üçlük atmıştı. Çok iyi top kullanıyor. Hani onunla bu sezona damga vurmasını bekliyorum. Corey Higgins gibi çok önemli bir skorer takımda hala yok.
Hala yok ona rağmen.
Aynen öyle. Baktığımızda hani Panathinaikos'a sorunlar devam ediyor. Olympiakos karşısında alınan mağlubiyetten sonra orada biraz daha kazan kaynadı. Omar Cook'a bakıyorlardı. Olmadı, anlaşamadılar hani yedek kart pozisyonu için.
Evet.
Şu anda Calathes'i yedekleyebilecek oyuncuları da yok. Şu anda tek iyi görüntü hani Nikos Papas'ın form durumu diye görünüyor Panathinaikos'ta. CSKA Moskova'nın sahasında hani bu
Bir de Bourousis faktörü var ama yani CSKA Moskova Kendi salonunda evet, yani bu handikapı her şekilde, yani kim olsa şu anda hani bireysel oyunculara bakmıyor çünkü.
Yani daha olmadı. Daha olmadı. Son iki maçtır Boris'i kenardan getiriyorlar Orkun abi.
Evet.
Olmuyor. Hani o Baskonya'daki Boris ağırlığı henüz olmadı.
Olmuyor.
Olacaktır ama hani çok özel bir oyuncu Boris. Ama şu anda hani şu şartlarda CSKA Moskova'nın çok rahat kazanmasını bekliyoruz.
Ben de çok rahat kazanmasını bekliyorum. Ve temsilcimiz Galatasaray Odeabank Kızıl Yıldız'ı konuk edecek. Geçtiğimiz hafta Darüşşafaka Doğuş Kızıl Yıldız'ı deplasmanda yenmişti, hatırlayacaksınız. Galatasaray'da savunmada özellikle kötü oynadığı karşılaşmada CSKA Moskova'ya yenilmişti. 150,5 sayıya çıkmış durumda toplam sayı limiti. İlk yarı 3,5, maç sonu 6,5 sayılık handikap var. Konuk takım Kızıl Yıldız'da. Handikap oynama şansımız var. Yine 1.25 Galatasaray kazanır oranı var. 3.05 Kızıl Yıldız oranı var. Burada şimdi Galatasaray'ın savunmasını gördükten sonra özellikle Tofaş maçını izledikten sonra da ya şimdi tabii biz takımları izledikçe daha bir fikir sahibi oluyoruz. Biraz Kızıl Yıldız'a bakıyor ama üst tercihi burada ön planda. Yani senin üst tercihin olduğunu biliyorum. Ben burada yine çok fazla riske gitmeyeceğim. 1.25'ten Galatasaray galibiyeti diyeceğim handikapsız. Bir de bugün şöyle bir haber çıktı. Rakip taraftar sanıyorum salona alınmayacak.
Hı hı.
150,5'tan üst diyorsun. Şöyle bir soru sorayım. Kızılyıldız'dan korkmuyor musun? Skor üretememe açısından.
Korkmuyorum çünkü VTB liginde de özellikle hani oynadığı maçlara bakarsak, özür dilerim, Adriyatik ligine de bakarsak ciddi yüksek skorlu maçlar oynadı.
Adriyatik. Hı hı. Çok yüksek skorlu maçlar oynuyor. Evet. Ve farklı maçlar kazanıyor.
Kesinlikle öyle. Savunmaları da çok iyi değil zaten.
Hı hı.
Ya Galatasaray hani CSKA dedik ya elimiz üste gidiyor. Ergin Hoca her ne kadar alt oynayın dese de
<laughs> Hep aklımın bir köşesinde o var. Hep. Sürekli.
evet ama hani Galatasaray'ın iyi savunma yapabileceğini ben şu anda inanmıyorum.
Hı hı.
Özellikle de Russ Smith ya da Denton oyundayken hani pot altında Tibor Pleiss varken hani baktığımızda bu takımın hani savunma yapması çok düşük bir ihtimal.
Evet.
O yüzden Kızılyıldız'ın bence yani 70'in altında kalması birazcık zor gibi görünüyor.
Hı hı.
Ben Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Galatasaray Kızılyıldız hani geçmişe bakarsak talihsiz olaylar yaşandı. Hani atmosfer birazcık daha farklı olacaktır diye düşünüyorum Orkun abi. Galatasaray şimdi ilk 8 iddiası var ise bu maçı kazanmak zorunda. Yani direkt rakibi
Kazanması lazım. Yani kendi salonunda Kızıl Yıldız'ı yani şu kadar takımlara bakıyoruz şimdi önümüzde. Hani çok net yeneceği bir takım. Ya Kızılyıldız'dan sonra bakıyorum hani hangi takımı çok net yenebilir şu anki durumla.
kesinlikle öyle. Hı hı.
Çok kolay değil artık. Euroleague çok zorlaştı. Ben hata yapmayacağını düşünüyorum Galatasaray'ın.
Şimdi CSKA maçında hani 109 sayı yedik. Eyvallah hani tamam o kadar sayı yenmez ama ya, kesinlikle ya Tofaş da 80 sayı buldu.
Şimdi Tofaş'a da izin verdi çünkü Galatasaray. O kadar geriden gelerek biliyorsun 21 sayı geriden geldi. Evet.
Yani savunma SOS veriyor ama bu maçın hani mağlubiyetin özrü olmaz. O yüzden de Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Kesinlikle öyle.
Hani 1.25 ben yine 1.25'i sevmiyorum hani bu tarz maçlarda.
Hı hı. Oranlar biraz düşük.
Ya bir de uzatma bölümüne gitme, yani her basketbol maçının uzatmaya gitmesi olası bir şeydir. Hani olmaz olmaz demeyin. Yani uzatmaya gitse 1.25'ten kaybedebiliyorsunuz.
Kesinlikle öyle. İşte
O yüzden evet, risk karşılamıyor. Ama ben Galatasaray'ın bir hata yapmayacağını düşünüyorum.
evet, ben de Galatasaray galibiyetine yakınım ama dediğim gibi Galatasaray savunmasını düzelmediği sürece üst tercihi bence her zaman değerli olacak.
Kazanacağını düşünüyorum. Peki. Ve Litvanya'ya gidiyoruz. Saat yine 20'de. Zalgiris Kaunas, Vitoria Saski Baskonya'yı konuk edecek. Takımın ismi o kadar çok değişti ki. Vitoria diyelim biz. Vitoria'yı konuk edecek. 154,5 sayılık toplam sayı limiti var ki yükseldi. İlk açıklandığında 156,5'tu. 150,5'a düştü. Sonra şimdi 154,5'a çıktı ki aslında ben neden düştüğünü çok da anlayamadım. Çünkü işin içinde Vitoria var.
156,5 bence hakkıydı.
Hakkıydı. Bence de hakkıydı. İlk yarı yarım sayı, maç sonu 1,5 sayılık handikap var ev sahibi takımda ama tabii Zalgiris'in hani burada takımlara baktığımızda işte CSKA Moskova'dır, Real Madrid'dir. Hani bu takımlara göre kadro açısından kadro derinliği olmayan zayıf bir takım ama kendi salonunda Litvanya basketbolu her zaman farklı bir görüntüye geçiyor.
Kesinlikle önemli Litvanya milli takım oyuncularına sahipler, veteran oyunculara sahipler.
Aynen öyle.
Pangos, Lima gibi, Westerman gibi önemli transferler yaptılar.
Bir kere Pangos zaten Gran Canaria'dan da hatırlayacaksınız. Bir anda maçı takımı lehine çevirebilecek güçte bir oyuncu.
Geçen hafta bekleneni veremedi. Lima hala hani 5-6 dakika oynuyor böyle, hala bekleneni veremedi ama Zalgiris potansiyeli olduğu gerçeğini inkar edemeyiz.
Öyle. Evet. Handikapsız zaten oranlar aslında yakın. 1.65 Vitoria galibiyeti, 1.95 Zalgiris galibiyeti. Burada ben seninle aynı fikirdeyim. Üst tercih bence burada mantıklı. Yani Vitoria'nın Anadolu Efes karşısındaki oyununu gördük.
Ligdeki performansı.
Andorra karşısındaki oyunu gördük ki 36 sayı attı 10 dakikada yanlış hatırlamıyorsam son pazar akşamki maçta.
Hı.
Yanlış hatırlamıyorsam yani ya 35 ya 36 ama 36 sayı attı diye hatırlıyorum. Şimdi 10 dakikada 36 sayı. Bir de Andorra kötü bir takım değil.
Değil.
Yani İspanya Basketbol Ligi'nin hani ortalama takımlarından bir tanesi.
Orta. Tabii tabii orta.
Zalgiris mutlaka hem de skor bulacaktır.
Geçen hafta Panathinaikos deplasmanında da maçı üste taşımıştı.
Bence doğru söylüyorsun.
Zalgiris çok zorlamıştı.
Çok güzel söyledin, evet.
Kendi sahasında özellikle dış şutu, tabii ki dış şut isabeti de çok yüksek takım ve Baskonya'nın hani savunma zaafını düşündüğümüz zaman onlarda da Shengelia ve Bargnani ile 4-5'ten işleyecekler.
Maçın son bölümüne zaten kafa kafaya girildi. Evet.
Larkin'in zaten performansı ortada.
Şunu söyleyebilirim. İkimiz de güzel bir üst maçı olduğunu bültendeki düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ve son maça geçelim. Fenerbahçe temsilcimiz Barcelona deplasmanına çıkacak. Yine güzel bir karşılaşma. Saat 22'de başlayacak mücadele. 152,5 sayıya düştü. 156,5'tu ilk açıklandığında toplam sayı limiti. Yarım sayı ilk yarı, maç sonu 1,5 sayılık handikaplar konuk takımda Fenerbahçe'de.
1.65 Barcelona handikapsız galibiyet oranı, 1.95 Fenerbahçe handikapsız galibiyet oranı. Tabii aslında bu handikapları bile, daha doğrusu bu oranları bile görmek aslında artık Fenerbahçe'nin ne kadar üst seviyeye çıktığını görüyoruz.
Gücünü gösteriyor.
Yani eskiden hani Barcelona deplasmanında hani 1.5 sayılık handikap hani görmek mümkün değildi. Burada taraf tercihi yapmak bence zor.
Zor, ben iki takıma da güvenmiyorum.
Fenerbahçe soru işaretleriyle başladı ki Uşak mağlubiyeti, ondan sonra geçen hafta işte Bamberg'e evinde az kalsın kaybediyordu.
Bence Bamberg daha çok hak etmişti zaten maçı.
Bamberg çok iyi oynadı. Bamberg çok iyi oynadı. Fenerbahçe tecrübesiyle bence aldı o maçı.
Tecrübesi ve saha faktörü, başka hiçbir şey değil.
Saha faktörü ve tecrübesiyle aldı. Burada 152,5 sayıya düştü toplam sayı limiti ama ben de hala alt görüşündeyim. Yani 156,5'tan evet tabii ki daha yani 4 sayı neredeyse 1-2 dakika demek bazen. Maçtan maça değişir tabii. Fenerbahçe'nin son lig maçlarına baktığınızda yani Uşak Sportif deplasmanında 71 sayı yedi. En son İstanbul Büyükşehir Belediye maçında da çok düşük skorda bıraktı rakibini.
60'larda kaldı.
60'larda kaldı. Barcelona zaten ya hemen aklıma Manresa maçı geliyor.
47'de bir üçlük isabet.
Yani unutmak istiyorum o maçı. 56-50'lik bir maçtı o da.
Ama lig maçında Bilbao'dan oldukça yüksek sayı yediler. İlk 5 dakikanın skoru 22'ye 2 idi.
Ben 24'e 2'de 27-4'te yakaladım ben.
Öyle mi?
Tabii.
20'ye 2 idi yani ilk 5 dakika.
Evet öyle. Ondan sonra zaten seri geldi.
Evet, sonra yakaladılar.
22-0'lık seri geldi. Burada bence alt tercihi zaten Selah'ın da güvendiği bir tercih. Bence burada mantıklı çünkü iki takım da bazen böyle bir 2-3 dakika skor bulamayabiliyor.
Abi bir de Barcelona'nın hani İspanya Ligi'nde yüksek sayılar atıldığını biliyoruz. Hani oranın en iyi savunma yapan takım olduğunu söyleyebiliriz. Barcelona genellikle hani çok atarak kazanan bir takım değil.
Evet.
Genelde Barcelona işte Real Madrid'de Vitoria maçlarında hani yüksek skorlar bulan bir takım ama diğer maçlarında böyle çok da üste giden bir takım değil. Ben genellikle hep alt tercihiyle çok kazandırdığını hatırlıyorum Barcelona'nın.
Hatırlıyorum. Evet, ben de hatırlıyorum.
Barcelona'nın dezavantajı şu, Bilbao maçında da gördük. Rice ne zaman ön plana çıkarsa, hani onu artık one man show'a döndürürse Barcelona sistemi işlemiyor. Çünkü Barcelona bir sistem takımıydı. İşte Huertas'la daha kontrollü oynayan, hani bütün parçaların içinde olduğu bir takımken şimdi özellikle Rice'ın skoru tek başına ele alması, hani o Khimki'deki oyununu oynaması, Rice 30 sayı atıyor ama Barcelona maçı kaybediyor. Barcelona'nın bence maç kazanması için Rice'ın skorunu 15'lere çekmesi ama asistini işte 7-8 asist, 9-10 asist yapması lazım ki Barcelona sistemi işlesin. Ben hani Barcelona'nın dezavantajlarından biri olarak da bunu görüyorum.
Bir soru sorayım. Sistem kuponlarında bir beraberlik düşünür müsün?
Düşünürüm.
Değerlendirilebilir. Yani kararı size bırakıyoruz. Belki ben maç günü öyle bir kupon paylaşırım. Yani çok çünkü kafa kafaya gidebilecek bir karşılaşma. İki takım da maçı kazanabilir. Çok net konuşmak mümkün değil taraf tercihinde.
Ben bir şey ekleyeyim sana. Bu maçlar içerisinde hani en çok hangisi uzatmaya gitmeye yakın desem bu ve ikincisi de Zalgiris Baskonya maçı derdim.
Kesinlikle o yüzden sordum.
Güzel seçim. Evet. Zaten oranlar bize bunu gösteriyor ama o biraz da bir hissi tercihler oluyor. Tüm temsilcilerimize başarılar. Anadolu Efes ilk maça çıkacak Yunanistan'da Perşembe akşamı. Darüşşafaka Doğuş İstanbul'da Perşembe akşamı Armani Milano'yu konuk edecek. Temsilcimiz Galatasaray Hemen Kızılyıldız'ı konuk edecek ve son maç saat 22'de Cuma akşamı Barcelona deplasmanında Fenerbahçe. Bütün takımımıza başarılar diyoruz. Sana da tekrar umarım bütün maçları yine tutar.
Teşekkürler. İnşallah beraber.
İnşallah. Herkese bol şans. Tekrar edeyim.
Herkese bol şans.
Lütfen toplam sayı limitlerini ve handikapları tekrar tekrar kontrol edelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.